Arkadaşlar baştan başa gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda yine etrafım böyle. Şu anda krallar arabasında gidiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, harika bir duygu bugün. Bugün duygu en mutlusu oldu arkadaşlar. Anneme de göstereceğim. Ee, videoma like atmayı unutmayın. Şu anda videonun ortasını söylüyorum ama e, arkadaşlar bu arada dışarıya bakarsanız mağazanın içindeyim arkadaşlar. Mağazanın içinde bunu buldum. Evet arkadaşlar, canım çekti. Anne anne dedik. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bu arada bakıyorsunuz, bakar mısınız? Gerçekten. Arkadaşlar harika bir duygu arkadaşlar bu. Harika duygu olduğundan ben çok sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeyim. Ee, yani bu mağaza gerçekten güzel. Tatlı. Arkadaşlar duruyoruz.